Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomda sizlere bu devasa örümceği göstermek istiyorum. Bu örümcek bizim bahçemizden bir örümcek. Şöyle devasa bir örümcek. Kocaman. Videoda ne kadar büyük görünüp görünmediğini bilmiyorum ancak bayağı büyük. Tabi normalde bitkilerde elimi yakınlaştırıp büyüklüğünü gösteriyorum ancak bu örümcekte onu yapmayacağım. Zehirli olup olmadığını da bilmiyorum. Ancak bayağı büyük. Kurt örümceklerini bilenler vardır belki. O örümceklerden biraz daha büyük gibi görünüyor. Biraz tarantulamsı bir yapısı var. Ama dediğim gibi ne örümceği olduğunu bilmiyorum. İnşallah internetim olduğu zaman bu örümceği tanımlatacağım. Ve videonun başlığına eğer bulabilirsem adını yazarım. Şöyle daha da yakından göstermek istiyorum. Şu an ağ örüyor gece vakti. Flash'la çekiyoruz. İnşallah belli oluyordur videoda. Şöyle uzaktan da biraz göstermek istiyorum. Şöyle ilginç bir rengi var. Devasa bir ağ örüyor şu anda. Neyse, örümceği daha fazla rahatsız etmeyelim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.